Yermuk Mülteci Kampı, Bir halkın sürgündeki hikayesi. Orta Doğu'nun kalbinde, Şam'ın hemen güneyinde yer alan Yermuk Mülteci Kampı, Mukayyam El Yermuk, sadece bir yerleşim alanı değil, aynı zamanda milyonlarca Filistinlinin yüreğinde yankılanan bir umut, bir direniş ve bir trajedi sembolüdür. 1957 yılında Filistinli mülteciler için geçici bir çözüm olarak kurulan bu kamp, zamanla büyük bir şehir mahallesi haline geldi. Ancak yaşanan savaşlar, kuşatmalar ve yokluk burayı dünyanın en çok acı çeken bölgelerinden biri haline getirdi. Bir kampın doğuşu. Yermuk, ilk kurulduğunda barınaklardan ibaretti. Ancak zamanla burada yaşayanlar kendi iş yerlerini açtı, okullar kurdu, kültür merkezleri oluşturdu. Şam'a yakınlığı sayesinde kamp, Suriye'deki Filistinliler için sosyal ve ekonomik bir merkez haline geldi. Birçok insan buraya kamp değil, evimiz demeye başladı. Savaşın gölgesinde hayat. Suriye İç Savaşı başladığında Yermuk da bu yangından payını aldı. 2012 yılında başlayan çatışmalar kampı adeta yerle bir etti. 2013'te başlayan kuşatma yıllarca sürdü. Elektrik yoktu, su yoktu, yiyecek neredeyse imkansızdı. İnsanlar otlarla beslenmek zorunda kaldı. O yıllarda çekilen görüntüler ve haberler dünyaya insanlık dramının en acı örneklerini sundu. Bir kimliğin temsilcisi Yermuk sadece bir yer değil, bir kimliktir. Filistinli mültecilerin sürgünde doğan çocuklarının hafızasında yer alan, eve dönüş umudunu diri tutan sembollerden biridir. Bu kamp, Filistin halkının yaşadığı zorluklara rağmen kültürünü, mücadelesini ve dayanışmasını nasıl yaşattığını gösteren canlı bir örnektir. Bugün Yermuk günümüzde Yermuk neredeyse bir hayalet şehir görünümünde. Yıkılmış binalar, terk edilmiş sokaklar ve acı dolu anılar. Ancak geri dönen az sayıdaki aile hayatı yeniden inşa etmeye çalışıyor. Zorluklara rağmen bir avuç insan Yermuk'u yeniden yaşanır kılmak için mücadele ediyor. Çünkü orası sadece bir kamp değil, bir halkın evi, hafızası ve geleceğe dair umududur.